Çok sorulan bir soru olduğu için bunu detaylı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Özel eğitim öğretmeni olabilmek için iki yol var. Birincisi, özel eğitim öğretmenliği bölümünü bitirip AGS sınavına girip yeterli puanı alıp atanmak. İkincisi ise eğitim fakültesinden herhangi bir 4 yıllık bölümden mezun olup özel eğitim alanında yüksek lisans yaparak özel eğitim öğretmenliğine ikinci öncelikli olarak atanabilirsiniz. Bu iki yol dışında bir yol yoktur. Özellikle çocuk gelişimi mezunları biz özel eğitim öğretmeni olabilir miyiz diye çok soruyorlar. Çocuk gelişimi bölümü eğitim fakültesi olmadığı için özel eğitim alanında yüksek lisans yapsalar dahi atanamıyor arkadaşlar. Bilgilerinizi.